Merhaba. Küçük bir anlatım yapmak istedim. İkiz alevlerle ilgili, ilahi aşkla ilgili. Bu part 1 olacak. Devamı gelecek. İlk süreci ne olduğunuzu yaşadığınızda, ne duygusu olduğunuzu anlamayanlar için bir paylaşım bu. İlk karşılaşma, ilk göz göze gelme. Fiziken karşılaştıktan sonra ilk göz göze gelme anında inanılmaz bir çekim hissedersiniz. Sanki dünya durmuştur. Daha önceden tanıdığım birini gördüm. Gerçekten, bak ben bu kişiyi hatırlıyorum dersiniz ki bu çok normal. Siz değil ama ruhlarınız birbirini tanır ve hatırlar. İkiz alevler görünmez kordonlar ile birbirine bağlıdır. Bağınız çok kuvvetli ve sistemsel olarak bir araya getirdiniz. Aslında biz buna biraz mıknatıs etkisi diyoruz. Yani çekim gücünün yüksekliği bir tarafı korkutacağı gibi uyanışa geçmiş diğer tarafı peşinden koşmaya iter. Bu çok normal. Ruhum özünü buldu ve bu dünyada onun yanında nefes aldığımı hissediyorum. Bu sözler hepimize ait. Eril olan taraf mantık insanı olduğu için ve muhtemelen bu dünyada büyük bir yemin etmiş olduğu için, örneğin asla aşık olmam, asla sevmem, en büyük darbelerini oradan yemiş ve yemin etmiştir. Sizi görünce hissettiği bu kuvvetli çekim hissiyatı onu korkutmuştur ve normal olarak kaçmasına neden olmuştur. Ruhunuzun tamamlandığını hissedersiniz ve bu iki taraf için de çok korkutucudur aslında. Çünkü anlayamazsınız. Bu güçlü bağ artık aktif olmuştur. Kök çakradan bağlısınız ve bu bağ sandığınızdan çok daha güçlüdür. Benim bu dönemde bu uyanışı yaşayan arkadaşlarıma, ilk süreçleri yaşayanlara verebileceğim tek tavsiye, çakralarınıza çalışın. Nefis mertebelerinize çalışın. Yani bunları aşmadan bilinciniz açılmayacak. Bilinciniz açılmadıkça acı çeken bir kısır döngünün içinde kalacaksınız. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın.